Merhaba arkadaşlar. Hayırdır, bir problem mi var? Şimdi buradan ceketimi çıkartırsam hepiniz canavar görmüş yavru ceylan gibi dağılırsınız. Bizimkiler dizisindeki Cemil abi hepiniz hatırlıyorsunuz değil mi? O sizi camdan belgesel izler gibi izler. Şimdi herkes cebindeki cep telefonlarını cebine koysun ve dağılsın buradan. Şaka bir yana çocuklar. Bugün sizinle yeni bir harfe başlıyoruz. Ayrıca bugün günlerden Cuma günü. Cuma günü ne yapıyor erkekler? Genelde birçoğu camiye gidiyor. Cemaatle beraber Cuma günü camide namaz kılıyorlar. Dua ediyorlar. İmam orada onlara günahların karşılığında ceza alacaklarını söylüyor. Ve tabii ki sevapların karşısında da güzel şeyler olacağını söylüyor. Şimdi ben size bunları niye anlatıyorum? Niye anlattığımı az çok tahmin etmişsinizdir. Ceketten başladık. CAMİ dedik. Cam dedik. Cemil abiden bahsettik. Yavru ceylan dedik. Canavar dedim. Başka? CEMAAT dedim. Cuma günü dedim. O zaman bugün sizlerle C harfine başlıyoruz. Hadi o zaman ceketimizi asalım. Cep telefonlarını sessize alalım. Elimizi cebimizden çıkartalım. Ve C harfi nasıl yazılıyor hep beraber öğrenelim. Evet çocuklar, daha önce Ç sesini öğrenmiştik. O yüzden bunun üzerinde çok durmayacağım. Hemen C sesinin nasıl yazıldığına geçelim. Aynı Ç sesi gibi fakat noktası, küçük çizgisi yok. Buradan başlıyoruz. O sesi gibi burada bitiriyoruz. Bu kadar. Küçük. Aynısı, sadece orta satıra yazıyoruz. Bir tane daha büyük ve küçük yapalım. Evet, bu kadar. Bir tane de küçük. Cam, CAMİ, ceylan. Bunlar hep C sesiyle başlıyor. Şimdi C sesiyle heceler oluşturalım. Daha önce öğrendiğimiz sesleri ilk önce yine bir tekrar edelim. A, I, O, U, E, I, Ö, Ü. Şimdi bu sesleri C sesiyle birleştirelim. A sesinden başlayalım. C, A, ca.
Mesela cami, ca, ca, I, C, C. Mesela tatlıcı derken sonunda C var. O, Co, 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 U, Cu, Cu, karpuzcu, Cu. Sonunda Cu var karpuzcunun. E yazalım. C, C, cep, cep telefonu. C, I, C, C, ciğer, C, C, Ö, C, C, cömert, C, C, Ü, Cü, Cü, cübbe, cübbe. Hadi şimdi de bu harflerimizin yanına C sesini ekleyelim. A, C, aç, acı derken aç, aç, ıc, ıc, oc, oc. Ç sesiyle karıştırmayalım çocuklar. Bu daha sert bir sesimiz. Uç, uç, ucunda mesela. Ec, eczane, eczane. İc, öc, üç. Hepsini bir kere tekrar edelim. Ca, c, co, cu. C, ci, cö, cü. Aç, ıç, oç, uç, ec, ic, öc, uç. Bunu 3 ile karıştırmayalım. Bakın bu 3, 3. Daha sert bir ses. Evet çocuklar, şimdi de gelin biraz önce öğrendiğimiz hecelerle anlamlı kelimeler yazalım. Acı, acı, acı. Yazarken okumayı unutmuyoruz. Acı. Baca, baca, baca. Cila, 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 cila. Cuma, cuma, cuma.
Cüce, cüce, cüce. Gece, gece, gece. Yolcu, yolcu, yolcu. Yolcu. İnci, inci, inci. Cici, cici, cici. Cami, cami, cami. Ceza, ceza, ceza. İnce, ince, ince. Bilmece, bilmece, bilmece. Bulmaca, bulmaca, bulmaca. Bulmaca. Bilmece, bulmaca. Gemici, gemici, gemici. Satıcı, satıcı, satıcı. Birinci, birinci, birinci. Yüzücü, yüzücü, yüzücü. Yüzücü. Acemi, acemi, acemi. Örümcek, örümcek, örümcek. Karınca, karınca, karınca. Kaleci, kaleci, kaleci. Boncuk, boncuk, boncuk. Giyecek, giyecek, giyecek.
Giyecek. Evet çocuklar, şimdi de gelin bu metni okuyalım ve karşılarındaki resimlerle metinleri eşleştirelim. Baba 1 kilo incir al. İncir. İncir nerede? Burada. Bununla bunu eşleştirelim. İncir. Baba 1 kilo incir al. Cem, Ceylan çok güzel. Cem, Ceylan çok güzel. Ceylan. Ceylan hangisi? Bu. Canan oyuncak ayı aldı. Canan oyuncak ayı aldı. Oyuncak ayı hangisi? Bu. Evet. Cemal baca tıkalı. Cemal baca tıkalı. Baca hangisinde var burada? Evet. Evin bacası. Bunu da işaretledik. Çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Her zaman dediğim gibi yazılarımızı prens ve prenses gibi yazıyoruz. Cadı gibi yazılar yazmıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bol bol okuyun, bol bol yazın ve bol bol sayın. Görüşürüz.